Evet arkadaşlar, bugün League of Legends'teyiz. Evet, yanımızda güzel arkadaşlarımız var. Ee, Malphite'ı KissMyLife oynuyor. KissMyLife merhaba.
Merhaba.
Ee, Shen'i tanımıyoruz. Jax e, Alihan kardeşimiz oynuyor. Alihan merhaba.
Merhaba.
Barbar Sion kardeşimiz de Vuslat. Vuslat merhaba kardeş.
Merhaba gönül dostları.
Evet. Bugün e, aram atıyoruz. İlk videomuz aramda. Hayırlısı bakalım. Bayağıdır oynadık ama aramda ilk kez video çekiyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Evet, düşüncelerinizi alalım arkadaşlar.
E, İnşallah e, Allah'ın izniyle bu maçı galip gelip e, arkadaşlarımıza güzel bir oyun keyfi yaşatmayı düşünüyoruz.
İnşallah. Evet. Alihan kardeşim sen ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Evet. Osman sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Hiçbir şey.
Anladım. Evet. Oyun başladı başlayacak, herkes yüzde yüz oldu değil mi abi? Evet. Başlıyor oyun.
Hadi hayırlısı.
Haydi hayırlısı. Ben Katarina oynuyorum arkadaşlar. Denk olarak Katarina denk geldi. Hayırlısı dedik, başladık.
Buyurun.
Buyur, hoş bulduk. Nasılsın dayı? İyisin inşallah. Sağ ol. Dayı bana bir şey demedi.
Paha biçilemez. Şimdi altını görelim.
Abi
Bir çölde uçan kuşa sormuşlar.
Evet.
Neden bu sıcakta işin ne diye?
Evet.
Kanat benim, yürek benim.
İlginç.
Yürek nereye isterse oraya uçarım demiş.
Bilim adına zafer kazan.
Evet.
Oyunun kurallarını boş ver.
Abi burası yıkıldı abi. Abi buradan biz ne... Haksızlık değil mi? Karşı tarafta yıkılma var mı? He varmış, tamam lan, özür.
Bunu sevdim.
Abi gelin şuraya pusalım ya. Gelseniz abi, tek mi gideyim ben? Evet.
Ben şimdi onları dondururum, siz kesersiniz.
Gelin abi.
Hedefe doğru.
Gel abi gel. Aa varil atmış.
Ama bizde uzakçı yok.
Olsun be abi.
Kafalara dikkat.
Abi mahvettiler, geri çık.
Seçimini yaptım.
Çılgınlar bunlar. Abi bunlar çok çılgın.
Aslında bodozlama dalsak alırız ha.
Aynen.
Dal abi.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını uzak.
Sivir sivir sivir.
Fazla mı oldu? Fazla mı?
Dönüş yok.
Abi ilk A D K ya.
Abi
Sen önden.
tamam. Abi bana bırak.
Evet.
Bırak abi. Bir şey yok ki bırakasınız. Transport almadınız mı?
Belaya.
Port almadınız mı?
Ben aldım.
Şen, Şen ne yapıyor abi?
Shen ne yapıyor abi?
Sıçmış abi.
Sıçmış abi Shen.
Abi öleceksin, Gragas fırlatıyor bir şeyler.
Orianna da fırlatıyor lan.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Oraya ayrı bir dert.
İlk kanı aldım, son kanı da almak isterim gönül dostları.
La Can benim yanımda niye basmadınız?
Sadece aptallar tereddüt eder.
Abi dal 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 buraya gidiyor.
Vay la money.
Osman daldı. Abi çok basit oynuyoruz ya. Osman şey Mustafa gel.
Dönüş yok. Eğilsen iyi olur.
Sen mal mı ya?
Abi çekti Abi çekti lan abi.
Helal be. Vallahi helal. Abi şuna dalak mı?
Belaya hazır. Eğilsen iyi olur.
Canı ben mi alayım sen mi alacaksın?
Sen al.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Dal Osman.
Atlayalım stunlayayım ya şu.
Osman dal. Osman dal. Dal abi Osman dal. Dal Osman.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını uzak.
Osman abi ölecek.
Dal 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 adam öldürdü. Lanet olasılar. Beni bile öldürdüler desene. Ben alacağım sizi. Beyler rakip seriye bağlı.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Abi Shen var ya.
Ben tank çıkayım bak.
üçe on gidiyoruz. Sen tank çık.
Adamlar sağlam. İlk başta keşke canla başlasaydım.
Ultim açılsa ben.
Vay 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 vay. Git abi al hemen şu şeyi ya.
Ya tek artıları ne biliyor musun? Uzakçıları var.
İki A D K.
Dal onu.
İki kill alabileydim iyiydi de.
Ultim açıldı, hazır olun.
Atacağım de yon yon. Sen ne yapıyor ya?
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Kayle.
Kafalara dikkat.
Birine bakış atsam ben gerisini hallederim.
Dur ben ufaktan ufaktan indireyim canlarını.
Oyunun kurallarını koy. İyiysen iyi olur.
Bir can varsa alayım ben ya. Yok mu hiç ortalıkta?
Bakış at.
Ah be, bekleydiniz stunlardım hep.
Ya sen
Tavşan bir
ee, ne alacağım ben buna, ne alacağım buna, ben buna.
Can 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 yok hocam.
O zaman şunu alalım.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Dal Osman dal.
Ultim varsa kullan onu Osman.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ne değil?
Yakala!
Ya uzakçı olmaları çok kötü ya. Osman geri gel.
Hedefe doğru.
Hazır mısın?
İyiysen iyi olur.
Abi bak Kayle Kayle Kayle. Alın onu ya. Ultisini sikeyim. Abi kaçın. Oy. O benden hatırata. Oy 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 oy.
Vay Osman'a bak. Gel Osman. Osman gel buraya gel.
Şey mi?
Osman abi kavruyor vallahi billahi ya. Demek hero'su Malphite'miş. Osman abi biraz şey oyna, gelebilirler. Çık abi çık Osman abi, sana fokuslanacak.
Aldılar.
Al abi sen kule dal ya, boş ver. Aa. Hey. Vay la mını. Osman abi.
Sıradan. Osman abi geri çıkalım. Hadi kuleyi al. Alabiliyorsan al, alamıyorsan al. Al. Osman kaç.
Kusura bakma Harun abi.
Belaya hazır mıyız?
Onu da vurdu. Vuslat aldı.
Karıştırıyorum karakterleri bazen arkadaşlar.
Hmm,
Uçuruma düştü herhalde. Uh, gene.
Arkadaşlar kuleyi koruyalım inşallah.
Dönüş yok.
Geliyorum. Jax dal dal dayan burada.
Vay.
Gel dal buradan. Sen, sen buradan.
Ben bir can bekleyeyim de şuradan.
Gelin.
Belaya hazır. Ne olur
Dal abi.
Bıçaklarım dans ediyor. Bunu sevdim.
Alın alın artık bir zahmet artık alın ha. Jax ne yaptın? Çılgın seni. Evet. Osman kardeşim geriden geliyor ama ölecek.
Hayır hayır hayır.
Kule var Osman sakin. Osman abi dur. Ee, pot yine alsam mı la? Ne olur ne olmaz la, burada işe yarıyor.
Neden? Çünkü yapabiliyorum. Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Dal abi dal dal. Osman dal.
Gelecek sefer kaç.
Osman fazla dalma.
Oyunun kurallarını
Evet adam beni bitirdi. Osman Mustafa yardım et. Yardım yardım abi.
Geliyorum ben.
Koru koru. Tamam biraz geri çıkalım. Jax dikkat et. Öldü adam. Olur böyle şeyler olur. Böyle şeyler oluyor. Üzülmeyelim lütfen. Rica ediyorum üzülmeyelim. Kafamıza takmayalım böyle meseleleri. O kuleyi koruyacaksın Jax.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Kule gitti geri gel.
Oğlum.
Ölme.
Bu benimki saldırı mı yetenek gücü mü?
Ne o? Yoksa korktun mu? İlginç.
Biraz geride
Seçimimi yaptım.
Dal.
Dikkatli beyler.
Hedefe doğru.
Osman dal Osman. Dal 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 Osman dal dal dal. Ulti çak ulti çak Osman.
Osman R'ye bas.
Tamam güzel. Geri gel biraz.
Cana koş, cana koş.
Tamam onu sen alırsın kral. Tamam bunu da aldık. Sonra kardeşime ne çıkacağız? Bunu çıkacağız herhalde, evet.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını uzak.
Beyler çılgın bırakıyor. Yok kurtardım ben.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Geldim abi.
Seçimimi yaptım.
Abi ikisini de alacak abi.
Değilsen iyi olur. Belaya hazır mısın?
Alamadım abi.
Al bakalım.
Dal.
Merhamet.
Aa kaç abi. Kaç kaç kaç. Ben öldü bırakın sallan sallan. Osman gel. Osman, Osman abi.
Hedefe doğru.
Oha. Aha.
Katliam başlasın artık.
Hatıran işime yarıyor kanka. Hmm. ikide iki, üçte üç yaptık en son. Abi Shen ve Zed'in hikayesini biliyor musunuz? Ya da bilen var mı aranızda?
İlginç.
Ee.
Vuslat?
Ne?
Shen ve Zed'in hikayesi abi.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Abi küçükken Shen attan düşüyor. Tamam mı?
Yolu göster.
Evet.
Oyunun kurallarını bozma.
Shen, pardon, Zed attan düşüyor. Shen bunu tutuyor, kurtarıyor. Derken ben ulti orada çakarken hep ölmeye yakınken ikide iki yapıp ölüyorum tabii. Mevzu değil. Şey ölüyor, sen söyle. Ölmüyor lan. Ee, Zed attan düşüyor. Zed attan düşer düşmez şey yardım ediyor. Shen yardım ediyor. Shen'e Zed diyor ki kardeş diyor sen ne mübarekmişsin. Ben attan düştüm, sen beni kurtardın. Sen bu kadar nasıl iyi olabilirsin diyor. Tamam mı?
Bunu sevdim.
Estağfurullah kurban diyor da. Estağfurullah kurban diyor. O bir de diyor ki bak, o bir de diyor ki sen attan aslında düşmedin.
Dönüş yok.
Attan ben düştüm, sen beni kurtardın diyor. Tamam mı? Neyse bunlar birbirinin mütevaziklerini örterken ee, oradan bir güzel kız geçiyor, tamam mı? Bunlar diyor ki la bu kız benim olmalı. O, o içinden diler ikisi de.
Hedefe doğru.
Bu kız benim olmalı. O bir kız değil, ben, bu kız benim olmalı. O bir Shen'le Zed. İkisi kafasından geçiyor. Neyse bunlar düelloya kalkıyorlar falan. Savaşıyorlar, birbirini satmaya başlıyorlar.
Seçimini yap.
Satıyorlar bunlar birbirini. Kaç paraya sattın lan beni diye. Orada Ezel çıkıyor ortaya. Niye yaptınız?
Dans edelim.
Niye yaptınız lan derken Ezel Ezel geliyor. Ezel, Ezel geliyor. Diyor, niye lan niye? Kaç para? Niye lan niye lan diyor.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Ezel oradan türüyor. Tamam mı? Ezel oradan türedi mi? Neydi mevzu neydi lan? He, Shen'le şeyin Zed'in hikayesi. Shen'le Zed küçükken attan düşmüş.
İlginç.
Ben iki, ben aa ben öldüm. Aa Shen beni kurtardı.
Şey?
Shen beni kurtardı ama öldü. Arkadaşlar lütfen Katarina'ya beşte beş yapmadan oyunu bitirmeyelim lütfen. Tamam. Ee, derken Shen Zed'i attan kurtarıyor. Ee, kıza yakalanıyorlar bu sefer. Kız da bir at gibi bir kız ama ha. Böyle at gibi. Lan diyor bu at benim olmalı, o benim diyor, o benim at, bu at benim olmalı. Neyse işte bunlar birbirini satıyor. Sonra Zed kötü yola düşüyor. Zed karanlık oluyor. Gölge mölge çıkarıyor. Shen de beyaz oluyor. Bıçak bıçak atıyor. Shen de Zed, e, Zed kötülerin dostu oluyor.
Bunu sevdim.
Shen de iyilerin dostu oluyor. Öyle işte arkadaşlar. Şey yapmıyor.
Sorusu olan.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil avla.
Direnci çek. Ne içiyorsun kanki sen? Şey.
Tamam tamam şey yapma fazla. Sorusu dedim abi.
Oyunun kurallarını eğilsen iyi olur.
Sen bana laf mı sokmaya çalışıyorsun?
Belaya hazır.
<laughs> Ya sorun değil arkadaşlar, lütfen böyle büyütmeyelim ya. Böyle büyütmemizin anlamı, <laughs> anlamı yok lütfen.
Dans edelim.
Önemli değil Kata. O da hemen kendine pay çıkardı gavat.
Terbiyesizlik yapma. Ulan alaydım onu.
Hadi gülek.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Bak. Bir akıllı ol oğlum, bak alırım seni. Ne oluyor lan? Hepsi bir anda geldi. Ha, hepsini bir anda kesti.
Yeter. Yeter.
Üç hadi be. Lan az canım olsa hepsini almıştım.
He.
Osman.
Ha. <laughs>
<laughs> Osman oraya girdirmedi ya reis. Oo. Rakip üçledi ha.
He.
İşte bu da Zed'le Shen'in hikayesi.
Zede bak Zede. Of oyunu keyif.
Beyler Zed inandı. Zed inandı. Gerçekten gurur duyuyorum kendisiyle. Önemli olan zaten inanmak.
İyi günler.
Kafir olmamak. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Teşekkür ederim.
Tamam sen konuşma bir daha, tamam mı bir tane?
Belaya hazır mısın?
İleri.
Tamam.
Kata niye konuşmuyorsun diyor. Kata niye? Konuşuyorum zaten, sen beni duymuyorsun. Geri zekalı.
Seçimimi yap.
Haksız mıyım abi? beşte beş yaptım. Ulan kiralan olursa hepinizi vururum bak.
Eğilsen iyi olur.
Dalsanız.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Tamam lan dalın. O kadar <laughs> hepiniz bekleme nasıl ya?
Hadi bir daha, bir daha, bir daha.
İlginç.
Gel içeride alacağız.
Oğlum gel lan.
Gel gel.
Pentamı ver lan.
Takımından biri katledildi.
Ya bir, bir maçta iki kere ulti atılmaz artık değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Haksız mıyım? Evet arkadaşlar.
Haklısın.
Evet, videomuz iki penta ile bitti. E, pentayı atan şahıs tabii ki benim. Nefsim kabardı. Evet, e, maç hakkında yorum yapmak isteyenler için söz sizde, buyurun.
Çok iyi oldu, çok da güzel oldu, tamam mı? Şimdi türban olayını çok abarttılar. Ee, başörtüsü kurban olduğum ya Resulullah'tan gelmiş olabilir ama öyle değildir.
Sonsuz uçurum. Bir buzula inşa edilmiş kadim bir kalenin çevrelediği dipsiz bir yarık.
Ne oluyor lan? Abi bu karı konuşmaya başladı. Başka konuşmak isteyen var mı?
Burayı kimin inşa ettiğini kimse hatırlamıyor.
Susmuyor.
Ne için yapıldığını kimse bilmiyor.
Evet.
Sikeyim bana
Tamam Alihan, sen fazla konuşma.
Ben hariç.
Evet, teşekkürler arkadaşlar videoyu izlediğiniz için. Selamünaleyküm.
Ömer.